Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide birinci evde Kova burcunun yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide birinci evde Kova burcunun bireysel etkileri. Birinci evde Kova burcunun bireysel etkileri ve ayrıntılı analizini yapalım. Astrolojide birinci ev, bireyin dış dünyaya yansıyan kişiliğini, yaşamına nasıl yaklaştığını ve çevresindekilerle olan etkileşimini temsil eder. Kova burcu ise toplumsal bilinç, özgürlük, yenilikçilik ve insanlık adına yapılan toplumsal reformlar ile ilişkilidir. Birinci evde Kova burcunun yerleşimi, kişiliği, fiziksel görünüşü ve dünyaya bakış açısını özgün, bağımsız ve yenilikçi kılar. İşte bu yerleşimin bireysel etkilerinin ayrıntılı analizi. Bağımsızlık ve kendine has kimlik. Birinci evde Kova burcu, kişinin yaşamındaki en belirgin özelliklerinden birinin bağımsızlık olduğuna işaret eder. Bu kişiler, özgürlüklerini son derece önemserler ve çoğu zaman toplumun koyduğu sınırlarla uyum içinde olmaktan kaçınırlar. Kova burcu, geleneksel değerlerin dışına çıkmayı ve kendi yolunu çizmeyi sever. Birinci evdeki bu yerleşim, kişiyi genellikle diğerlerinden farklı kılar, onları sıradışı ve yaratıcı bir şekilde dış dünyaya yansıtır. Kovanın etkisiyle, bu kişiler çoğunlukla alışılmadık bir giyim tarzına sahip olabilirler ve fiziksel görünümleri, onlara ait özgün kimliklerini yansıtan unsurları barındırabilir. Yenilikçi ve ileriye dönük düşünce yapısı. Kova burcu, geleceği görmek ve yenilikçi çözümler geliştirmekle tanınır. Birinci evde Kova burcu olan bireyler, çevrelerindeki dünyayı değiştirme arzusuyla doludur. Bu kişiler, toplumsal normlara karşı eleştirel bir bakış açısına sahip olup, genellikle geleneksel düşünce biçimlerinin ötesine geçmeye çalışırlar. Zihinsel düzeyde oldukça yenilikçi olan bu kişiler, teknolojik ilerlemeleri ve toplumsal değişimleri heyecanla takip ederler. Kendi düşüncelerinde ileriye dönük, devrimci fikirleri benimsemeleri, onları toplumsal hareketlere ve değişimlere ilgi duyan bireyler yapar. Toplumsal bağlantılar ve insan hakları. Birinci evde Kova burcu olan kişiler, insan hakları, eşitlik ve özgürlük konularına son derece duyarlıdırlar. Bu kişiler, toplumsal adaletin sağlanması adına bireysel olarak da toplumsal seviyede de değişim yaratmak için ellerinden geleni yaparlar. Kova burcu toplumsal gruplara, kolektif harekete ve insan hakları savunuculuğuna ilgi duyar. Bu kişiler, çeşitli sosyal gruplar içinde yer almayı, insanları bir araya getirmeyi ve toplumda daha eşitlikçi bir düzen kurmayı hedeflerler. Bu sosyal bağlar, birinci evde Kova burcu olan kişiler için hayatlarının önemli bir parçasıdır. Soğukkanlılık ve duygusal mesafe. Kova burcu mantıklı ve soğukkanlı bir burçtur.
Bu nedenle birinci evde bu burcun etkisi altında olan kişiler, duygusal olarak mesafeli görünebilirler. Genellikle kendi iç dünyalarında duygusal durumlarını anlamaya ve düzenlemeye çalışırken, çevrelerinden duygusal destek almakta zorlanabilirler. Duygusal yakınlık kurma konusunda zaman zaman mesafeli olabilirler. Bu kişiler, mantıklı düşünme eğilimindedirler ve duygusal reaksiyonlarını çoğunlukla kontrollü bir şekilde gösterirler. Duygusal ilişkilerde fazla sahiplenici veya baskıcı olma eğilimleri yoktur. Bu yüzden başkalarına da özgürlük alanı tanımayı tercih ederler. Zihinsel hız ve yaratıcı zeka. Birinci evde Kova burcu olan bireyler, hızlı düşünen, çözüm odaklı ve yaratıcı zeka sahip kişilerdir. Zihinsel açıdan oldukça keskin ve yenilikçi bir bakış açısına sahiptirler. Bu kişiler, sorunlara alışılmadık çözümler üretme konusunda yeteneklidirler ve genellikle sıradan düşünme biçimlerinin ötesine geçmeyi başarırlar. Kovanın etkisiyle, soyut düşünme ve derin analiz yetenekleri de gelişir. Bu kişiler, bilimsel keşiflere, teknolojik yeniliklere ve felsefi düşünce sistemlerine ilgi duyabilirler. Sosyal çevre ve arkadaşlıklar. Birinci evde Kova burcu olan kişiler, sosyal ilişkilerde genellikle arkadaşlarına ve toplumsal çevrelerine büyük değer verirler. Ancak, duygusal açıdan mesafeli olmaları nedeniyle, bazen başkalarıyla yakın bağlar kurmakta zorlanabilirler. Arkadaşlıklarında, özgürlükçü bir yaklaşım benimserler ve arkadaşlarının da kendi kişisel alanlarına saygı duymalarını beklerler. Kova burcu, gruplara ve topluluklara ilgi duyar. Bu nedenle birinci evde Kova olan kişiler, sıkça sosyal hareketlerin içinde yer alırlar. Genellikle çok sayıda arkadaşları vardır. Ancak bu ilişkiler daha çok entelektüel bağlara dayanır ve duygusal derinlikten ziyade, akıl ve fikir paylaşımı ön planda olabilir. Fiziksel görünüm ve dışa vurumu. Birinci ev, bireyin fiziksel görünümünü de temsil eder. Kova burcunun bu evdeki yerleşimi, kişiyi sıra dışı ve dikkat çekici bir şekilde sunabilir. Bu kişiler, giyim tarzı, saç modeli veya fiziksel tavırlarıyla topluma farklılıklarını yansıtabilirler. Kovanın enerjisi, genellikle özgün, bazen de biraz alışılmadık bir görünüm yaratır. Fiziksel olarak, özgür ve rahat bir duruş sergilerler. Genellikle fiziksel görünüşlerinde bir özgürlük ve bağımsızlık havası vardır. Sonuç. Birinci evde Kova burcu, bireyi güçlü bir şekilde özgür, yenilikçi ve toplumsal sorumluluklarını derinden hisseden bir kişi olarak şekillendirir. Bu kişiler, toplumsal normlardan ve geleneksel sınırlarla sınırlı kalmaktan ziyade, kendi benzersiz yollarını izlerler. Yenilikçi düşünce tarzları, onları sıradanlıktan uzaklaştırır ve genellikle toplumda devrimci veya alternatif görüşler geliştiren bireyler olmalarına yol açar. Kovanın etkisiyle, bu kişiler yaşamlarında bireysel özgürlüğü ve toplumsal değişimi ön planda tutar. İnsan hakları, eşitlik, adalet ve toplumsal reformlar gibi evrensel değerler, onların yaşam felsefesinin temel taşlarını oluşturur. Fiziksel görünümleri genellikle alışılmadık ve dikkat çekici olabilir. Zira dışa vurdukları benlik, kendilerini özgün bir şekilde ifade etmeyi tercih eder. Giyim tarzı, saç stilleri ve genel duruşları çoğunlukla sıradışı ve özgür bir hava taşır. Bu dışa dönük ifadeler, onların bağımsız kişiliklerini ve toplumun öngördüğü kalıplara karşı olan duruşlarını yansıtır. Ancak, birinci evde Kova burcunun etkisi altındaki bireylerin kişisel ilişkilerde duygusal yakınlık ve samimiyet konularında zaman zaman zorluklar yaşayabilecekleri de gözlemlenir. Bu kişiler, duygusal açıdan mesafeli olabilirler ve başkalarına açılmakta güçlük çekebilirler. Aşk ve yakın ilişkilerde duygusal bağlar yerine daha çok entelektüel ve bağımsızlık odaklı bağlar kurmayı tercih ederler. Yine de, duygusal mesafelerine rağmen, toplumsal bağlar ve insanlık adına gerçekleştirecekleri değişimler, onların hayatlarında her zaman öncelikli olacaktır. Kovanın vizyoner ve idealist yapısı, onları daha iyi bir toplum yaratma yolunda sürekli olarak motive eder. Bu kişiler, toplumu daha eşit, özgür ve adil bir yer haline getirmek adına önemli adımlar atmaya eğilimlidirler. Kovanın idealist doğası, onlara toplumun ötesine geçme ve herkesin ortak iyiliği için çalışma konusunda güçlü bir istek verir. Özgürlükleri ve insan haklarına olan bağlılıkları, onları toplumsal değişim ve reformların liderleri yapar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.